Bu videoda sizlere Daq Master aracılığıyla Autonics ürünlerinin nasıl programlanabilir, neler yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Açıyoruz. Programı ücretsiz bir şekilde autonics nokta com'dan indirebilirsiniz. Buradan kontrol edeceğimiz ürünü seçiyoruz. Biz bugün T N serisi cihazları anlatacağım. Öne çift tıkladıktan sonra biz R S dört yüz seksen beş U S B dönüştürücü vasıtasıyla yapacağımız için seri haberleşmeyi seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Sonrasında sağ tıklayıp önce ürünü buluyoruz. Buradan bu işlemi okey diyorum. Bizde bir tane ürün bağlı. Daha sonrasında tekrar gelip üstüne sağ tıklayıp bütün parametreleri oku diyoruz. Okuma işlemi tamamlandı. Burada karşımıza hangi ürün olduğu geldi. Parametreler geldi. İşte start modunda sensör giriş şeklini değiştirebiliyoruz. J tipi, K tipi, S tipi, P T yüz, işte analog girişini sıfır on volt, dört yirmi, sıfır yirmi miliamper bunları tercih edebiliyoruz. Görüntüsün, ekran görüntüsünün santigrat mı Fahrenheit mi olmasını istersek değiştirebiliriz. Burada ürünü ısıtma, soğutma modunda kullanacağımız P I D'sin ısıtma soğutma esnasında birbirinden bağımsız bir şekilde P I D mi, on off mu, on off mu, P I D mi, ikisini de mi on off mu, bunu seçebiliyoruz. Yani ısıtmayı P I D yap ama soğutmayı on off yap diyebiliyoruz. Burada işte birinci çıkışımızı S S R ya da akım değiştirebiliyoruz. Akım seçtikten sonra sıfır yirmi dört yirmi bunun değişikliğini yapabiliyoruz. Burada sekiz farklı P I D parametresini, sistemin kendisini, cihazın kendisini kaydedebiliyoruz. P I D tercihlerini yapabiliyoruz. Alarm mantıkları, alarm nasıl olacağını seçebiliyoruz. dört seksen beş haberleşme ayarlarını yapabiliyoruz. Şimdi göründüğü üzere yalnız bazı parametreler kapalı, gri. Burada bu ürünümüzün özelinde ve bazı ürünlerimizin özelinde bir durum var. Burada kullanıcı seviyesi diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz parametre standart olarak geliyor. Bizim bunu parametre düzenleyebilmemiz için high yapmamız gere- gerekiyor. Göründüğünüz üzere ondan sonra parametreler değiştirilebilir olan bütün parametreler aktif hale geliyor. İşte dijital input var ürünümüzde. Bunu run, stop, pause hangi modda kullanmak istiyorsak değiştirebiliyoruz. Şimdi pattern çizmeyi göstereyim. Buradan önce pattern çizmeden önce birkaç parametreye dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle Patern süresinin dakika saniye mi, saat dakika mı nasıl olacağını tercih etmemiz gerekiyor. Ve paternin nereden başlayacağını, yani sıcaklık set değerinden mi yoksa present anlık değerden mi olacağını seçmemiz gerekiyor. Noktadan sonra kaç uzunluk olacağını seçmemiz gerekiyor. Sonra artık patern çizmeye geçebiliriz. Önce buradan noktadan tıklayarak seçebiliyoruz. Daha sonrasında bunu patern birine geçirelim dersek kaydetmemiz gerekiyor. Buradan patern bir daha önce ben yapmıştım. Bunların hepsini silip yeniden yapıyoruz. Sonrasında cihaza yazıyoruz. Paternini çizdikten sonra on tane patern hakkımız var. Bunlarda da adımlarımız mevcut. Altta süre, sol tarafta set değeri sıcaklık görünüyor. Buradan paternin kaç kere tekrarlanacağını ya da bitişe geldiğinde ne olmasını istediğimizi veya P I D kullanılacaksa hangi P I D'yi kullanacağını seçebiliyoruz. Bittikten sonra diğer paterne geç, önceki paterne dön, çıkışını sabit tut. Bunları tercih edebiliyoruz ve patern bittikten sonra istersek buraya kaydedip istediğimiz gibi daha sonra yeni cihazda tekrar yapabiliyoruz. Daha sonra bunu cihaza yazıyoruz. İşlem buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.